Merhaba, iyi haftalar, iyi günler. Dün akşam e, çok ilginç bir olay yaşandı. Bir e, blok olarak pelikan dosyası imzasıyla, selam olsun başlığıyla uzun bir metin e, dolaştı. Bunu ilk görenlerden birisi herhalde benim ve e, çok ilginçti. Normalde isimsiz bu tür yazılara şüpheyle yaklaşmak lazım. Yine şüphelerimizi koruyalım ama burada dile getirilenler, adalet ve kalkınma partisi içerisinde ve etrafında yaşanan e, iktidar savaşlarını bir taraftan kendi tabiriyle reis reis derken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kastediliyor reis tarafından aktarıldığını e, gördük çok uzun bir metin ve reisin karşısına hoca hoca da Başbakan ve AKP Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu oluyor. Ee, hocaya yönelik, hocacılara yönelik reisçilerin bir çıkışı gibi. Şimdi böyle bakıldığı zaman çok spekülatif ve e, çok da önemsenmeyecek bir şey olarak e, algılanabilir. Ama bunun çok ciddi karşılığı var ve nitekim gelen ilk tepkiler de bunun bir e, tamamen spekülatif asla asları olmayan bir metin olmadığı yolunda verilen tepkiler e, özellikle Ertan Aydın'ın attığı bir tweet var. Bunun Türkiye düşmanlarını ve paralelcilerin işine yarayacağını söylüyor. Yani burada bunun uydurma olduğunu söylemiyor. Bir real durum olduğunu kabul edip bunun yapılmasının yanlış olduğunu söylüyor. Öte yandan Cumhurbaşkanı'na yakın olduğu varsayılan bir takım isimler de bu metni bir şekilde promote ettiler. Yani dolaşıma girmesini... ...teşvik ettiler. Daha yolu çok başındayız. Çok sayıda isim geçiyor. Bu isimlerin kimisi olumlu... ...kimisi olumsuz olarak... adlandırılıyor. Çok sayıda anekdot var. Olay var. Ve tabii ki... ...tek yanlı bir bakış açısıyla... ...bunlar aktarılıyor. Ve burada görüyoruz ki... ...çok net bir şekilde bir ayrışma var. Şimdi... ...Medyaskop yayınlarını takip edenler... ...bilir... Bunları biz Levent Gültekin'le yaklaşık 10 gün önce burada konuştuk. Ahmet Davutoğlu gidiyor mu başlığında bayağı da bir ilgi görmüştü. Bunun ardından bu üst üste geldi. Yani biz bu tür pelikan dosyası vesaire bu tür muhabbetler yokken de bu olayın gündemde olduğunu zaten biliyorduk ve dile getirdik. Özellikle Levent Gültekin Ankara'da bir takım temasları AKP çevresinden içinden ve çevresinden kişilerle yaptığı temaslar ışığında çok önemli şeyler söylemişti. Ve şimdi bu Pelikan dosyasında dile getirilenler Levent'in o gün dile getirdiği, yaklaşık 10 gün önce dile getirdiği birçok şeyin doğrulanması anlamına geliyor. Bu arada Levent Gültekin'le bunları konuşmayı şu anda kendisi istemiyor. Onu da izleyenlere belirtelim. Biraz daha gelişmesini söyledi. O çünkü benim gibi muhabirlikten bir gazeteci değil, köşe yazarlığından geldiği için daha temkinli davranıyor. Ama biz muhabirlikten gelen gazeteciler olarak bu olayın sıcağı sıcağına e, incelenmesi, irdelenmesinin daha e, doğru olacağını e, düşünüyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim, Adalet ve Kalkınma Partisi'ni ve bu partinin geçmişini yani Refah Partisi'nden itibaren takip eden ve birçok ismi, kanıyan birisi olarak burada dile getirilen birçok şeyi e, abartılı, tek yanlı olmakla beraber sayıcı olduğunu biliyorum. Bu kavganın, bu çekişmenin daha Ahmet Davutoğlu'nun neredeyse partinin başına ve hükümetin başına geçmesinin hemen ardından başladığını biliyorum. Bu zaten kaçınılmaz bir şeydi. Bunu özellikle vurgulamak lazım. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan Ahmet Davutoğlu'nu hızlı bir şekilde partinin başına geçirerek ve hükümetin başına geçirerek Abdullah Gül'ün bu görevleri üstlenmesinin önüne aldı. E, hatırlanacaktır. Normalde Cumhurbaşkanlığı devir teslim töreninden sonra yapılması gereken beklenen AKP kongresi devir teslimden bir gün önce yapıldı. Dolayısıyla Abdullah Gül bu kongreye e, yapıldığı gün Abdullah Gül hala Cumhurbaşkanı'ydı ve aday olması mümkün değildi. E, ardından Abdullah Gül partili birisi olarak kala kaldı e, ve partiyi Ahmet Davutoğlu götürüyor. Ama Ahmet Davutoğlu'nun bu partinin başına ve hükümetin başına geçirmesiyle beraber e, bir sorunun çıkacağı çok belliydi. Bunu o günlerde de söyledim, yazdım, tekrar da söylüyorum. Çünkü Ahmet Davutoğlu dışarıdan bakılan e, çok tanımayanlar için çok mütevazı birisi olarak görülür ama çok kendisini çok önemseyen, çok merkezi bir yere koyan birisidir. İddiaları vardır, hırsları vardır. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan gibi bütün iktidarı tek elinde toplamak isteyen birisi için Davutoğlu hızlı verilmiş bir karardı ama çok da doğru bir seçim değildi. Çünkü Davutoğlu hiçbir zaman Tayyip Erdoğan'ın kendisine sunacağı dar alanla yetinmek istemeyecekti. Şu ana kadar geçen süre içerisinde çok ciddi çıkışlar yaptı mı? Hayır. Ama küçük küçük ki Pelikan dosyasında bunun bir takım ayrıntıları var. Küçük küçük olaylara baktığımız zaman Davutoğlu'nun kendine bir bağımsız olmasa bile özerk bir alan açmak istediğini ve daha sonra bu özelliği giderek güçlendirmek istediğini düşünebiliriz. Yolsuzluklar konusunda bu oldu. Ee, şeyde bu oldu tutuklu yargılamalar, akademisyenler konusunda bu oldu. Kürt meselesinde de aslında bir ölçüde bu oldu. Ama bunlar genellikle örtük bir şekilde cereyan ettiği için ve Tayyip Erdoğan çok olaya hakim olduğu için, egemen olduğu için çok fazla fark edilmedi. Ama iktidarın içerisinde yalan, yer alan ya da etrafında yer alan kişiler için bu tür detayların hepsinin ayrı ayrı bir önemi vardı. Ve belli bir aşamadan sonra bunların çok ciddi bir sorun haline geldiğini görüyoruz. Şimdi Pelikan dosyası metnini okuduğunuz zaman ya da daha önceki tartışmalara baktığınız zaman üstü kapalı bir şekilde yapılan tartışmalara baktığınız zaman yani Erdoğancı ve Davutoğlucu olarak tarif edilen bir takım gazeteciler gazeteci olma iddiasındaki bir takım insanlara vesaireye baktığınız zaman ya da danışmanların üstü örtülü vesaire söylediklerine baktığınız zaman şunu çok net bir şekilde görmek mümkün. Ortada ideolojik, politik herhangi bir mesele yok. Yani çok önemli Türkiye'nin temel sorunları ki Türkiye çok ciddi sorunlar yaşıyor. Giderek kızışan bir coğrafyada Suriye meselesi, PKK meselesi, IŞİD meselesi, ekonomi, kutuplaşma, bütün bunların hepsinin olduğu bir ülkede bu tartışmanın iktidar partisi içinde ve çevresindeki tartışmada ideolojik politik herhangi bir ciddi bir fark göremiyorsunuz. Bu tamamen Tayyip Erdoğan üzerinden yürüyen, Tayyip Erdoğan ve yakın çevresinin ailesini ve yakın çevresini gözetip gözetmeme ya da az gözetip çok gözetme gibi özetlenebilecek bir olaya dönüşmüş durumda. Yani bu olay Refah Partisi döneminde yaşanan bir yenilikçilik çıkışı gibi bir olay değil. O zaman yenilikçiliğin lideri Tayyip Erdoğan'dı ama içinde çok güçlü isimler vardı ve bu isimler daha çok yöntem üzerinden bir şeyler söylüyorlardı ama bu yöntem üzerinden tartışma giderek siyasi ideolojik bir tartışmaya dönüştü ve Fazilet Partisi'nin kapanmasından sonra da zaten AK Parti'nin kurulmasıyla yollar ayrıldı ve şaşırtıcı değildi çünkü duruşlar, dünyaya bakış çok büyük ölçüde ayrışmıştı. Ama şu anda kendini Davutoğlu'yla ya da Erdoğan'la tarif etmeye çalışan insanların e, neden bu farklı duruşlara sahip olduklarına baktığınız zaman ortada herhangi bir ideolojik, politik bir şey göremiyorsunuz. Bu tam anlamıyla bir iktidar savaşı. Bu iktidarın elindeki nimetlerin paylaşılması savaşı. Bunun çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Bir önceki iktidar savaşı AKP'nin iktidardaki e, sürecinde baktığımız zaman öncelikle askere karşı, askerin liderliğini yaptığı eski sistem sahiplerine karşı bir iktidar mücadelesi verdi ve burada Gülen Cemaati'nin de büyük desteğiyle katkısıyla bunu büyük ölçüde etkisizleştirdi ve bu savaştan büyük ölçüde başarıyla çıktı. Ardından Gülen cemaatiyle çok ciddi bir iktidar savaşı yürüttü. Bu savaş hala yürüyor ama şu ana kadar baktığımız zaman, an itibariyle baktığımız zaman bu savaşın kazananının Tayyip Erdoğan, kaybedeninin Fethullah Gülen olduğu netleşiyor. Henüz bitmedi ama bu netleşiyor. Bu olay ilk başladığı zaman buna yeni tür iktidar savaşları demiştim, öyle tanımlamıştım. Şimdi AKP içerisinde yaşanan ne da yepyeni iktidar savaşları demek lazım. Çünkü Gülen cemaatiyle ile AKP her ne kadar ittifak yapmış olsalar da iki ayrı yapıydı. Geleneksel olarak farklı iki yapıydı. Savaşları çok daha kolaydı. Şimdiki olayda iç içe geçmiş, birlikte bu partiyi kotarmış insanların bu iktidarı birlikte inşa etmiş insanların arasında yaşanan bir ciddi bir savaş var. Bu savaş şu anda tabii ortada bir savaş olarak gözükmüyor. Çünkü Davutoğlu istediği kadar savaşmaya kalksın, kazanma şansı hiçbir şekilde gözükmüyor. Dolayısıyla örtülü bir şekilde bir mücadele, gerginlik olarak kendini gösteriyor. Ama bunun dışında şunu da unutmamak lazım. Değişik tarihlerde AKP'den tasfiye olmuş ya da marjinalize edilmiş çok sayıda isim var. Başta Abdullah Gül, Bülent Arınç, Hüseyin Çelik, Nihat Ergün, Sadullah Ergen bir yeni ismi böyle sayabiliriz. Pasifize edilmiş, dışlanmış, kendini dışlanmış hisseden çok sayıda isim var. Bu isimler 7 Haziran seçimlerinden sonra kendilerinin önüne açılacağını düşünmüşlerdi. Ama 1 Kasım'da e, Tayyip Erdoğan'ın olaya müdahalesiyle tek başına iktidarı tekrar alınmasıyla e, tekrar etkisizleşmişlerdi. Bu yeni süreçte e, bu yeni süreçte pekala bu isimler de e, tabii ki büyük ölçüde Davutoğlu'na Davutoğlu'na yakın pozisyonlar alarak olayın içerisine dair olabilirler. Bir kısa bir ara verelim. Artık Medyascope'da reklam vermeye başladık. Çok şükür reklamlardan sonra devam edelim. Evet, Pelikan dosyasından hareketle AKP içerisindeki iktidar savaşlarını konuşmaya devam ediyoruz. Soru çok net. Bundan sonra ne olur sorusu var. Şunu öncelikle söyleyeyim. İlk dershane sorunu patlak verdiğinde ben bunu dershaneler meydan meydan muharebesi olarak tanımlamıştım ve o tarihte özellikle sosyal medyada her iki taraftan birden Nifak ve fitne ile suçlandım. Hatta o dönemde e, AKP milletvekili olan e, bir şahıs, Konya milletvekili bana e, Twitter'dan hakaret etmişti. Şu anda kendisi milletvekili değil ama Cumhurbaşkanı danışmanı e, olarak e, görev yaptığını öğrendim. E, o ve başkaları aralarına nifak sokamayacağımızı söylemişlerdi. Daha sonra ne oldu? Savaşın alenileşmesiyle beraber, bu sefer her iki taraftan da ilk başlarda, özellikle bundan çok rahatsızlık duyanlar, bu sefer bana ve benim gibilere, hadi artık kına yakarsınız diye olayı böyle değiştirmişlerdi. Yani önce e, yok böyle bir şey, havası yaratılıp, ardından da kendi dışında olan insanların e, bundan sevilmelerini kına yakma olarak e, tanımlamışlardı. Benzer bir olayı şimdi de görüyoruz. E, bu işte aramızdan ifak sokamazlar, fitneye karşı hep birlikte hareket edelim e, sözleri çok fazla öne çıkıyor. Ama şunu söylemek lazım, dün olduğu gibi ortadaki yaşananları, bu iktidar mücadelesini bir nifak ve fitne olarak tanımlanacaksa bunu çıkartanların kim olduğu ortadaydı. Şimdi de çok net bir şekilde kimlerin bu iktidar savaşını yürüttükleri, kimlerin çok fazla ön planda olduğu gözüküyor. Bu artık e, geri dönüşü olacak bir e, kavga gibi gözükmüyor. Burada tabii çok ilginç bir takım hususlar var. Her iki tarafın da her iki tarafın da öne çıkan bir takım silahşörleri diyeyim artık buna e, silahşörlerinin aslında milli görüş hareketiyle İslamcılıkla hatta İslamla hiçbir alakaları olmadığını çok rahat görüyoruz. İsim vermek istemiyorum çünkü e, Onların adlarını anarak kendilerini popülerleşmesine katkıda bulunmak istemiyorum. Çoğunu zaten kendiniz tanıyorsunuz. Bir kısmını çok yakından tanıdığım bu isimlerin ve geçmişte İslami hareketlere ve e, Milli Görüş Hareketi'ne, Tayyip Erdoğan'ın şahsına ya da Ahmet Davutoğlu'na nasıl baktıklarını çok iyi bildiğim insanların şimdi ellerinde kılıçlarını kuşanıp karşılıklı birbirleriyle hocacılık ya da reisçilik savaşı yürütüyor olmaları gerçekten çok trajikomik bir durum. Ama bu bize bir şey gösteriyor. Bu olayın artık bir İslam, İslamcılık meselesi değil, tamamen bir iktidar meselesi olduğunu gösteriyor. Trene sonradan atlayan çok sayıda insan, e, trendeki en iyi kompartmanları tutabilmek, en iyi ikramlardan yararlanabilmek için diğerlerini trenden atmaya çalışıyorlar. Özellikle de eskiden beri burada olan insanları ve bunu büyük ölçüde başarmış durumdalar. Ve bunu yaparken de dile getirdikleri şeylerin hiçbir siyasi değeri yok. Türkiye'deki yaşanan sorunlara yönelik hiçbir şey söylemiyorlar, söyleyemiyorlar. Klişelerin ötesine gitmiyor. Lobi klişesi, üst akıl gibi söylemlerin ötesinde mesela IŞİD'le nasıl mücadele edilir? Ne yapmak gerekir? Kürt sorunu nasıl çözülecek? Tekrar masa kurulabilir mi, kurulmalı mı? Bu konularda hiçbir şey yok. Tamamen bir iktidar savaşı halinde gidiyor ve birbirlerine karşı çok acımasız yöntemlerle e, bunu yapıyorlar. Yapmaya da devam edecekler. Yakın gelecekte bu olayın hızlı bir şekilde sonuçlanacağını şahsen tahmin ediyorum. Bu aşamadan sonra Ahmet Davutoğlu'nun partinin başında ve hükümetin başında tabii ki çok uzun süre kalması giderek zorlaşıyor. Ama Türkiye o kadar zor bir dönemden geçiyor ki böyle bir dönemde bir de bunun eklenilecek olması böyle bir ihtimal açıkçası çok şaşırtıcı ve ürkütücü ama pekala bunu yaşayabiliriz. Pelikan dosyası denen bu metin bunun işaretini bize gösterdi. Yani bu olay öyle kolay kolay kapanacak bir olay. Ya işte Zaten çok ciddi sorunlar var, aramızda bunları halledelim diye halledilebilecek, kapanabilecek bir olay değil. Çünkü tekrar baştan itibaren söylüyorum, aradaki sorunların hiçbirisi tartışarak çözülecek sorunlar değil. Burada çok ciddi bir iktidar savaşı var ve bu iktidar savaşında köşe tutma, yer tutma, daha büyük parçayı tutma meselesi var. Ama bu arada tabii ki son başlatılan laiklik tartışması gibi birçok hususta İslam, İslami bir takım değerler bu tartışmanın örtüsü olarak kamuoyunun karşısına çıkarılabilir. Bu olay aslında eninde sonunda Recep Tayyip Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tek başına iktidarının, bütün iktidarı kendi elinde tekerleştirmesinin ve güçlü olan, ayakları üzerinde duran kişilerle bu iktidarını paylaşmamasının, paylaşmama arayışının bir sonucu olarak yaşanıyor. Levent Gültekin'le yaptığımız yayında ilk akla gelen ismin Binali Yıldırım olduğunu ama esas ismin Damat Berat Albayrak olduğunu söylemişti. Isim yani bu Berat Albayrağan e, gelmesinin daha hızlı yaşanabileceğini söylemişti. Bir yerden sonra isimleri çok fazla bir anlamı yok. Ee, tabii ki hepsinin ayrı bir ayrı bir değeri var ama şurası bir gerçek. Ahmet Davutoğlu gibi kendi ayakları üzerinde duran bir e, nasıl söyleyeyim bir gücü olan bağımsızlığı ve özelliği olmasa da bir gücü olan birisiyle bu işin bu perspektifte ülke yönetiminin bu, bu perspektifte süreceği sürmeyeceği iyice netleşiyor. Çok daha sert kavgalar görebiliriz. Bu kavgaların baktığımız zaman içinin boş olduğunu da çok net bir şekilde göreceğiz. Bu şu ana kadarki çıkan pelikan dosyası denen metne baktığımızda da açıkçası bir takım şu şunu yaptı, bu bunu yaptı, o bunu yaparken bunu yaptı gibi lafların ötesinde bir şey yok. Mesela Egemen Bağış Cumhurbaşkanı'nı arıyor ve ülkede bir darbenin önüne alıyor. Mesela bu metne baktığınız zaman bu son derece e, gülümsetici diyeyim hani en hafif tabirle bir e, açıklama. Ama olay tamamen bir Tayyip Erdoğan'ı koruma, onun gücünü daha da arttırmanın zeminini hazırlama olarak yapılıyor. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin son MKYK'sında yapılan e, değişiklik yani teşkilatları atama etkisinin Genel başkandan alınıp tekrar MKYK'ya devri ki bunu Ahmet Davutoğlu'nun istemediği çok net bir şekilde biliniyor, Cumhurbaşkanının bunu istediği ve dayattığı da biliniyor. Çok e, bir takım şeylerin e, kavgaların hızlanmasına neden oldu. Bugün Abdülkadir Selvin'in çok şey vaat eden ama fazla da e, anlatmayan yazısında bunu görüyoruz. Abdülkadir'in yazısı çok net bir şekilde MKYK'nın bir dönüm noktası olduğunu bize anlattı, anlatıyor. Bugünkü Bakanlar Kurulu'ndan da e, bir takım ilginçlikler çıkabilir. Ama bundan sonra artık hep böyle olacak. Bunu e, rahatlıkla söyleyebiliriz. Cumhurbaşkanı ile Başbakan'ın bir araya geldiği her olay ya da gelememesi, e, değişik Bakanlar Kurulu toplantıları, değişik bakanların, tabii ki başta Binali Yıldırım olmak üzere Yıldırım olmak üzere e, yaptıkları açık ya da örtülü açıklamalar ki kendisine milliyette sorulduğunda parti genel başkanlığı iddiası sorulduğunda Serpil Şevikcan tarafından siyasette iddiasız olunmaz e, tabii ki iddia olur diye cevap verdi kesinlikle olmaz nereden çıkartıyorsunuz partimizin bir genel başkanı var gibi bir cevap vermedi Mesabine Ali Yıldırım e, bunların süreceğini e, özellikle hükümete yakın medyadaki bir takım haberlerin ya da verilmeyen haberlerin, haberlerin nasıl işlendiğinin, köşelerde neler yazıldığının hepsini artık daha bir e, e, talil etme yoluna e, gideceğiz. Mesajlar örtülü bir şekilde ya da alenen verilmeye de başlanacak. Hangi kişi, kimin fotoğrafını, hangi gazete ne kadar kullanıyor, hangi haberi büyütüyor, hangisini büyütmüyor gibi detaylar üzerinden gideceğiz. Bu artık başladı, ee, nasıl duracağını, kararını herhalde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan verecek. Ama şunu söyleyelim, aynı cemaatle olan kavgada, savaşta olduğu gibi burada kazananı şu kazandı, şu kaybetti gibi bir husus oluyor ama e, sonuçta baktığınız zaman her iki tarafa da çok büyük hasara yol açtı. Burada da AKP içerisindeki iktidar savaşlarında, iktidar mücadelelerinde kazananın her halükarda Recep Tayyip Erdoğan olacağını kestirmek çok zor değil. Bunun için kain olmaya gerek yok. Ama bunun kendisine de, Erdoğan'ın kendisine de ve AKP'nin bütününe ve iktidarına vereceği hasarı çok büyük olacağını şimdiden söyleyebiliriz. Evet, iyi günler.